Peki öncelikle ben de sizi biraz bölmek istiyorum. Ebru Hanım, bu konuda sizin deneyimlediğiniz hastalıklar üzerinde, hani biraz önce de bahsetmiştik, hastalıklar üzerinde çalışmalar yapıldı. Bunları biraz aktarabilir misiniz? Bu çalışmaların ne gibi hastalıkta etkileri var?
Tabii. Yani klinik vakalarda özellikle bu çalışmalar meditasyon dediğimiz yurt dışındaki mindfulness, işte şefkat meditasyonları ama özellikle bizim ülkemize de çok gelen mindfulness adı altında bilinçli farkındalık meditasyonları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da o kadar çok üzerinde inceleme yapılmış ki özellikle hiperaktivite, otizm, dikkat eksikliği, zaten dikkat eksikliği ve hiperaktivite birlikte anılıyor. Ve de bu hastalıkla olan genç nesil, orta yaş hiç fark etmez, çok önemli etkileşim yarattığını söylüyorlar. 1978'de bulmuşlar bunu. İlk olarak Kabat-Zinn mindfulness'ı Zen kültüründen alıyor, yani Hindistan'dan alıyor ve Amerika'da bir rehabilitasyon merkezinde MBSR diye Mindfulness Based Rehabilitation, rehabilitasyon yani nöro sistemini değiştirici bir şey yaratıyor, sistem yaratıyor ve bunu klinik vakalarda uygulamaya başlıyor. Yıl 1978. Sonra sonra daha çok işte kansere, efendime söyleyeyim daha ölümcül hastalıklara dahi bunun etkilerini hep araştırıyorlar. Çıkan sonuçlarda özellikle Avrupa Komisyonu'nun en son yaptığı 2017'de bir araştırma var. Bu 2017'de Avrupa Birliği'nin 1,5 milyon euro vererek Avrupa Komisyonu'na yaptırdığı ve tümüyle bu mindfulness gibi meditasyonların günlük insan zihni bedenine olan etkilerini ve aynı zamanda da insan ilişkilerine ve klinik vakalara olan etkilerini çok ciddi olarak kanıtlıyorlar. Kortikal yani beyindeki nöral hücrelerin arttığını, gri cevherin arttığını, kortikal thickness dediğimiz yani beyinde daha fazla sinir hücresinin yapıldığı, yapılandığı, işte zeka testlerinde, duygu durum bozukluklarında düzelmeler olduğu, bütün bunlarla kanıtlanmış durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi ama bunlar hep mindfulness, şefkat meditasyonları ve sizin dediğiniz hocam bu kişilerin birbirine olan etkisi. Şimdi ben bir frekanstaysam ve bu frekansta ben kendi içimde bir senkronizasyon yakalamışsam, benim birlikte olduğum, konuştuğum, birebir diyaloğa girdiğim, insanlar üzerine de etkisi olduğunu kanıtlıyorlar. Mesela ben şimdi sevgi yolluyorum size diyelim. Beni ölçüyorlar. Diyelim ki ben alfada senkronize oldum. Size sevgi ölçüyorum. Ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz sadece bana bakıyorsunuz. Ben sesle de bir titreşim göndermiyorum.
Hı hı.
Diyorum ki size sevgiyle bakışımı yolluyorum. Bu bile sizin, yani benden gelen frekansların sizin beyin frekanslarınızı etkilediğini ölçümlüyorlar. Yani dediğiniz gibi o 40 kişinin kendi aralarında oluşturduğu işte cami dediğimiz birlikte ibadet gibi senkronizasyon çok daha yüksek bir miktarda çevreye yayılabileceğini dediğim gibi bu altyapılarla da ispatlıyorlar ve ölçümlüyorlar hatta bu manyetik enerjiyi artık odadaki, şehirdeki, dünyadaki manyetik frekansları, Schumann rezonansları ile birlikte bunları da ölçümlüyorlar.
Tabii ki. Tabii. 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 Ya şöyle bir şey var. Şimdi mesele ne biliyor musun? Biz bu normalde Kur'an'ı doğru şeklinde anlasak, Kur'an'da bunların hepsi anlatılmış. Zaten Kur'an'da bizim dünya diye sürekli meallerde çevrilen mesele, Kur'an'ı hep biz afakta okumaya alıştığımız için hani hep dışarıda bir dünya arayışı içinde Kur'an'da aslında. Ama ne diyordu Fussilet suresinde? Her seferde anlatıyorum çünkü bu kafamıza çocuklar kazınması gereken bir bilgi. Ayetleri, işaretleri hem enfüste hem afakta okumamız söyleniyor. Dolayısıyla şimdi Kur'an'ın dünyanın 70 yerine Global Bilinç Projesi biliyorsun. 70 tane elektrot koyuyorlar. Çünkü dünyanın da kendine ait bir manyetik alanı var. Bunu işaret 2'de anlattık Schumann rezonansı üzerinden. Sonra işaret 5 ve 6'da ben Alan Langer dahil olmak üzere farkında mindfulness'ın nasıl geldiğini, mindfulness'ın insanlar üzerinde, beyinleri üzerinde ne tür etkiler oluşturduğunu, fakat bunun ana akım medya dediğimiz hani işte dünya çapındaki bilim adamlarını yöneten sponsorların tarafından nasıl örtüldüğünü, oysa ki çok ciddi çalışmalarını da paylaşmaya çalıştım. Onları senin zaten onun için çok heyecanla bekliyorum 5 ve 6'yı okumanı. Çıldıracaksın çünkü biliyorum. Ve burada şunu anlatmak istedik. Sen zaten dışarıyı etkilemek istiyorsun. Şimdi hepimizde şöyle bir şey var. Dış dünyaya müdahale. Yani zihin zihinle değişmez veya parçacık parçacıkla değişmez. Parçacık dalgayla değişir. Dolayısıyla parçacığın dalgayla değişmesi nedir? Kuantum fiziği gereği değil mi? Her parçacığın etrafında bir, değil mi? Dalga var. Aslında çünkü dalgada parçacıktır, parçacık da dalgadır temelde. Biz ne yapıyoruz? Maddeyi maddeyle değiştirmeye çalışıyoruz. Oysa ki Maddeyi frekansla değiştirmen gerekiyor. Çünkü buna simya deniliyor zaten. Çünkü normalde madde olarak gördüğün şeyin aslı frekans. <laughs> Sen ayarlarını dönüştürdüğünde rezonansın da değiştiği için, frekansın değiştiği için rezone olduğun insanlar ve olaylar da değişiyor. Bu yüzden ahiret boyutuna kendinin rezone olduğu insanlarla ve varlıklarla geçeceksin. Kendi ahiretini kendini yaratman bu şekilde olacak. Oluşturduğun sözler, iftiralar, şeyler, hakaretler, hepsi yılan, çıyan, bilmem ne bilmem ne. Senin kendi frekansındaki varlıklarla, oluşturduğun suretlerle ding geçiş yapacaksın. Orası bir gezegense, çünkü cennetin biliyorsun yani derecat, derekat dediğimiz 100 derecesinden bahsedilir. Kendi rezone olduğun varlıklarla uyanacaksın sen. Dolayısıyla kendi taşıdığın bir, yani o kadar adil ki Allah'ımız. Yani gerçekten bu yüzden bir de çok ilginç olan şey şu ki, hani bunu da özellikle söylemek istiyorum. Hani hem her şeyi kendimiz oluşturuyoruz çünkü şu anda bir rüyadayız ve bu rüya aleminde oluşturduğumuz şeyleri gerçeğe dönüştürdüğümüz bir aleme geçeceğiz. Hiçbir şikayet hakkımız yok. Bir de öte tarafta şöyle bir şey var. Sana bütün enstrümanları bedava olarak vermiş. Yani kendini dönüştürmen için bütün enstrümanları vermiş. Diyelim ki senin şu ana dek farkındalığında değildi. Çocuğunda rahatsızlık var. Senin dönüşmen çocuğunu dönüştürüyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şeydir yani? Ya acayip bir şey ya. Yani o yüzden bizim Kur'an'ı çok iyi anlamaya ihtiyacımız var. Bunu da en iyi kendini gerçekleştirmiş Allah dostları üzerinden, hani kendindeki hakkı gerçekleştirmiş. Bizim bu hani evvel ahir zahir batın dediğimiz hak esmasının, yani tahakkuk, tahakkuk etmiş esmaları kendisinde hakikati niye kendi ilahi hakikatini açığa çıkartmış, üstünden çıkartmış insanlar üzerinden okumamız gerekiyor. Mesela şeye girelim hemen. Ebru buradayken, Ebru lütfen bize kal çünkü hani bazı ayetleri sokmak istiyoruz biz buraya. Mesela biz nefsine zulmetme meselesinin Fatır 32. ayeti bize okuyabilir misin?
Tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra kullarımızdan seçtiğimiz kimselere kitabı miras bıraktık. Onlardan bir kısmı kendilerine zulmederler. Onlardan bir kısmı ortalama bir yol tutarlar. Onlardan bir kısmı da Allah'ın izniyle hayırlarda önde giderler. İşte büyük fazilet budur.
Şimdi bunu konuşurken özellikle şunu bu ayetleri seçiyoruz. Hani diyor ya yine ayette biz emaneti işte insana, dağlara teklif ettik, işte kabul etmediler. Bir tek insan kabul etti. O cahildir ve zalimdir diyor. Şimdi Muhittin Arabi Hazretleri bu ayetleri, selam olsun canım pirim, Alıyor, alıyor. Diyor ki kendini gerçekleştirmiş ya, yani Allah'ın zulmetmediğini çok iyi bilen bir zat. Her şeyin okumasının biliyorsun şeriat, tarikat, hakikat, marifet mertebesinden okumaları var ki sonsuz sayıda açılımı var her bir ayetin. Çünkü Allah'ın aklı sonsuzdur yani. Şimdi diyor ki işte biz diyor emaneti diyor zalim ve cahil derken orada diyor Allah'tan başka herkese cahil ve nefsine zalim olana verdik yani. Yani insanı kamil, gama beyin dalgasına ulaşmış insanı kastediyor burada. Şimdi Fatır Suresi 32'de ise bakın diyor ayetin gelişine baktığınızda nefsine zulmedenler, işte orta yolu seçenler, bir de iyilik yapanlar olarak anlatırken değil mi Soner'im? Burada diyor ki bakın burada da diyor ayete dikkat edin diyor. Şimdi nefse zulmetmek, hani zulüm bir şeyi olması gereken yere koymamak bir anlamıyla. Ama diğer tarafta nefsinin çektiklerini, mesela sana carlamak istiyorum, carlamamak. Birisinin arkasından konuşmak istiyorum, konuşmamak. İşte bugün gecenin köründe yemek istiyorum, yememek. Nefsine bu anlamda, nefsi emmaresine zulmederek, nefsinin dünyevi zevklerine zulmederek kendini belli bir makama geliştirmiş, kendini gerçekleştirmiş insanlara işaret ettiğini söylüyor. Çünkü diyor ki bak diyor burada diyor onlar diyor fazilet, değil mi? Fazilete kavuşmuş olanlardır. Baktığında ayetin başında nefsine zulmedenler diyorsun ki bu ne, niye buradaki diyorsun. Sonra işte Hazretin o baktığı yerden bir bakıyorsun. Ha bu diyorsun ahlakını dönüştürmek için dünyevi, hani nefsi emmarenin dünyaya bakan o bütün zevki taraflarını hayır vermeyeceğim. Acıktın mı? Vermeyeceğim. Konuşmak mı istiyorsun? Konuşturmayacağım. Gezmek mi istiyorsun? Hayır. Evinde oturup işte ilim yapacaksın gibi bu nefsinin bu taraflarına zulmetmiş insanları kastettiğini söylüyor. Yani bunu neden söylemeye çalışıyorum? Zikir de yapsak, 5 vakit namazımı kıldık, geceler boyunca da kıldık. Ahlakımızı dönüştürmedikçe nefsimizin o zaaflarına hayır. Mesela Joe Dispenza'nın çok güzel bir şeyi vardır. Ben direkt olarak orada dergah çalışması görüyorum biliyor musun? Ne yapıyor? Diyor ki kendinizle konuşurken böyle diyor. İçindeki hayvani mertebe yani nefsi emmare. Hayır. Hayır. Vermeyeceğim. Eğer akıllı durursan, şu kadar çalışırsan sana şu kadar çikolata vereceğim. Yani içindeki köpek, hani bizim bu yola çıktığımızda rüyalarda ilk gelen şey saldıran köpektir. Nefsi emmare bazında. O işaret hani o misal aleminde olduğumuz için o sana saldırır. Nefsi emmare çünkü istemiyor ya, dünyanın tadına varmak istiyor. Senin hayvani bilinci yemek istiyor, içmek istiyor. Çünkü zannediyor ki bu gerçek.
Bunun gerçek olduğunu algılıyor. Dolayısıyla sana saldırıyor rüyanda. Bu yolda ilk böyle çıktığında bu tip saldırılar olur. Hatta ben okurlarımla hep paylaşıyorum rüyaları da çünkü biliyorsun çok önemli, takip etmek gerekiyor bu çalışmalarda. Dolayısıyla işte sen derken insan, hepimizden bahsediyorum. İnsan, hani benim konuşma şeklim bu biliyorsunuz. Biz eğer ki bütün bu çalışmalar içinde kalktık, hu çektik, Allah çekti, onu yaptık, bunu yaptık. Kalktık 2 saat sonra car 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 ona saldırdık, buna bilmem ne ettik. Yok işte sen bir insanı 24 saat alfada tutmak çok zor bir şey Ebru. Yani o yüzden 40 kişi çok zor, bir kişi bile zor. Yani daimi olarak orada kalmak, çünkü onun için mutmain diye bir mertebe belirlemiş. Yani o zamana kadar kayıyorsun çünkü. Mülhime mertebesinde hala çok kaygan bir zemindesin. Mutmainne dediğimiz bilinç mertebesinden sonra artık geriye düşüş çok zor. Fakat hali hazırda tabii ki samimiyet testi devam ettiği için nereye çıkabileceğin, dolayısıyla dualite bilincinden sana saldırılar devam ediyor. Daha da artıyor. Daha profesyonel geliyor. O sebeple o kadar şey gibi der. İsrafil Aleyhisselam'la ilgili bir örnek verir Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Şey der, kişi böyle Allah'tan gelecek şeyleri İsrafil'in suru beklediği gibi beklemeli. Yani hani böyle bazen de kedinin fareyi beklerken hani fare çıksın da tak yakalayayım gibi. Yani gelen bilgiyi o kadar hazır olmalısın ki ve kendini yakalamalısın. Nefsi tezkiyede kendini yakalamak çok önemli. Şu an ne hissediyorum? Neden böyle hissediyorum? Bu benim hayvanıma mı ait? Yoksa bu benim ilahi hakikatıma, kesinlikle hayvanıma ait. O zaman işte o köpekle, o ashab-ı keyfin mağarasının önündeki o köpek, o sadık hale gelmiş o nefis köpeğiyle hayır, bunu yapmayacaksın. Bak bunu yapmazsan bu gece sana işte bir parça çikolata vereceğim gibi bir pazarlığa girmen gerektiğini zaten David Eagleman'ın nöroloji anlatıyor bunu artık. Zaten tasavvuf ehlinin anlattığı her şeyi nöroloji anlatıyor şu anda.
Evet, bir yapılan bir deneydi. Leibniz diye bir bilim adamı 200 milisaniye önce, yani biz bir şeye karar verdiğimizde beyin aslında o kararla ilgili merci uyanıyor ve o kararı uygulamak üzere aksiyona geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Fakat biz bunu bilmiyoruz.
Evet.
Sadece 550 saniye önce bunu yapıyor, milisaniye önce.
Milisaniye. Evet.
200 milisaniye önce biz ha tamam sola basacağız ya da biz bunu söyleyeceğiz diye farkına varıyoruz. Ve o 200 milisaniye farkında olduğumuz bizim o kararı sadece değiştirip değiştirmemeye yönelik Yani o hareketi yapıp yapmaya yönelik elimizde olan zaman. İşte sizin dediğiniz gibi bu farkındalık, yani bizim aslında otomatik olarak gelen hipokampüsten, yaşadıklarımızdan, travmalar, amigdalamızdan gelen otomatik olarak yaşananlarımızın verdiği bir kişilik yapımız, savunma mekanizmamız var.
Evet. Amigdala. Tabii.
Ve gelen olaylara o amigdaladan gelen korkuyla, endişeyle yanıt vermeye çalıştığımız zaman o 200 milisecond zaten iniyor belki 1-2 milisaniyeye.
Tabii.
Ve tabii ki onu durdurma ve kontrol etme yetimiz kayboluyor. Fakat bu zikirle meditasyon veya işte bu benim yaptığım biraz daha 15 dakikalık vücut taramasıyla birlikte yapılan meditasyon sonrasında o 200 milisekundluk saniyelik bölge daha yukarıya çekiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ne kadar tabii açarsak bu zaman bizim o kararı değiştirmek için de gerekli iradeyi ve niyeti gösterme şeyimiz artıyor. Sizin dediğiniz gibi bu da çok önemli. Yani oradaki o otomatik davranışı rayından çıkartıp farklı bir şeyle değiştirme iradesine sahip oluyoruz.
Ya insanlara şimdi ben mesela kitaplarımda şunu yapmaya çalıştım. Zaten kontrolde olmadıklarını göstermeye, özgür iradenin olmadığını, hani uyanmadığın müddetçe özgür iradenin olmadığını göstermeye çalıştım. Benjamin Libet'ten de bahsettim. 500 parmak deneyinden vesaire.
Hı hı.
Hani 550 milisaniye, 200 saniye sen karar verdikten sonra işte ta işte beyninden karar çıkıyor. Doğrular bakıyorlar ki adamlar 550 milisaniye önce çoktan beyinde hareketlilik başlamış. Bu kararı veren kim diyor. Ya şöyle bir şey var. Zaten gördüğün hiçbir şeyin gördüğün gibi olmadığını, duyduğun hiçbir şeyin duyduğun gibi olmadığını, hafızandaki kurgunun, hafızanın tamamen neredeyse %50-60 oranında minimum kurgu olduğunu, zaten kararları senin değil, limbik beyninin verdiğini, bilinçaltı kararlarla yaşadığını, karar verdim zannederken dahi, analitik beyninle karar verdim zannederken dahi limbikle karar verdiğini fark ettiğin yerde şöyle oluyorsun. Bu kimin hayatı? Bu kim ya? <laughs> Yani bu kim ya? Bu kadar mı kontrolsüzüm ben? Zaten işte bu takva diye bahsedilen Kur'an'da ve özellikle girişte, hani Fatiha'dan sonra özellikle hani bu Kur'an, bu kitap Elif Lam Mim hani diye başlıyor. Estağfirullah, Elif Lam Mim zalikel kitabe la raybe fihi hudel lil muttakin. Bu takva ehlidir dediği kişiler otokontrole sahip olmuş, kendini gerçekleştirmiş, özgür iradesini beden kalıbının kafesinden çıktığı için gerçek anlamda gerçekleştirebilen ve zaten artık külli iradeyle hareket eden insanlar.
Biz şöyle düşünsene, bak sen o kadar sayısız araştırma paylaştım ve yepyeni araştırma içindeyim dedim ya sana, yani gerçekten çok çok acayip bilgilerle karşı karşıyayım son dönemde ama adamlar gerçekten çok ciddi anlamda İslamiyet'e yani dönecek çok büyük bir kesim görüyorum. Çok şükür ki hani Batı'da inşallah. Çünkü bilimle bu kadar yorulmuş noktada artık nörologlar hani psikiyatriden değil de nefesten, sesle çalışmalardan bahsediyorsa biz tamamen baktığında bizim çalışmalarımız ve ben paylaşıyorum, yolluyorum onlara. Bu bir yerde patlayacak yani. Çok büyük patlayacak inşallah. Kardeşlerimize dua etsin. İnşallah biz buna vesile olalım bizler. Hepimiz, Ebru'cum, Soner'im.
İnşallah.
Şimdi çok basit bir örnek vereceğim sana. Bir tane şeye gidiyorsun. Mesela restorana gidiyorsun. İnsanlar işte çalışan kardeşlerimiz sana yemek getiriyorlar. Eğer ki bir erkeksen ve çalışan hanımlardan birisi ay hali ise sen daha çok bahşiş veriyorsun o kişiye. Şimdi yapılan çalışmalar var son dönemde. Neden? Çünkü senin hayvanın sen fark etmesen de koku aldığı için hani kadın erkek hani hayvan senin hayvanın hani beden hayvanın üzerinde ya, bunu Kur'an'da işaret ediyor. Sürekli hayvanlar üzerinden örnekler vererek insan henüz insan makamına ulaşmadan tabii ki mahluk hükmündedir. Dolayısıyla ne oluyor? Bir araştırma yapıyorlar. Ay hali olan kadınlara daha çok bahşiş gidiyor. Bakar mısın? Şimdi sen bunu daha çok bahşiş vereyim, çok iyi hizmet verdi kardeşimiz diyerek mi veriyorsun? Öyle zannediyorsun. Öyle değil ki. Bunun gibi sayısız örneği var. Yani böyle ağzım böyle açık kalıyor. Dolayısıyla yani o kadar kontrolsüzüz ki bu sebeple de çocuklarımızı derhal ele almamız lazım. Özellikle 0-7 yaş arasında, çünkü sinapslarını hani nöroplastisitenin en aktif olduğu hele ki 2-0-2 yaş, sonra 7 yaşa kadar minimum, hani 12 tabii ki 13 ve 15'e kadar gider ama hani özellikle 0-2 ve sonra 7 arasında bizim hem kendimizi dönüştürmemiz lazım. Yani kötülükten artık vazgeçmemiz lazım. Kötü düşünceden vazgeçmemiz lazım. Ve çocuklarımızın nöroplastisitesi için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Aksi halde bu çocuklarımızın işte gördüğünüz gibi ömür boyu bu çocuklarımıza zarar veriyoruz. Ve kendimiz de nasıl diyeyim, hem ızdırap çekiyoruz hem de sebebinin aslında bizlerin olduğumuzu fark edemediğimiz imtihanlardan dolayı maalesef Allah'ımızı dahi tövbe haşa suçlayabiliyoruz.